Türkiye açısından önemli bir haftaya girildi. Bu hafta sonu pazar günü milletçe bir kez daha sandığa gideceğiz. Bu seçimlerin ülkemiz ve milletimiz için hayırlı olmasını dileyerek haftanın ilk programına başlıyoruz sevgili seyirciler. Güne Özel'e hoş geldiniz. Bugün konumuz savunma sanayi alanındaki gelişmeler. Türkiye bu alanda son yıllarda üst üste atılımlar gerçekleştirdi ve hala da gerçekleştirmeye devam ediyor. Kirpi zırhlısından helikoptere, insansız hava aracı, eğitim uçağı derken yüzüncü yıla bir de armağan geliyor. İlk milli savaş uçağı F X birler. İşte bugün tüm bunları konuşacağız ama önce konuyla ilgili haberimizi izleyelim.
İnsansız hava aracı Anka, eğitim uçağı Hürkuş ve son olarak savaş uçağı F X bir. Türkiye'nin gelecek on yıldaki en önemli havacılık projesi Milli Muharip Uçağı F X birin proje çalışmaları devam ediyor. Hava Kuvvetleri ve T A İ öncülüğünde üretilecek Milli Savaş Uçağı ile ilgili çalışmalar dört yıl önce başladı.
Bütün dünyada olduğu gibi bu tür projelerin e, olabilecek uzmanlıkların içine katılarak yürütülmesi gayet tabii bir şeydir. Şu anda yabancı teknik destek sağlayıcı e, firmanın seçimi sürecindeyiz. Teklifleri elimizde. O seçimden sonra beraberce tasarlanacak e, tasarlama sürecine gireceğiz.
İlk Milli Savaş Uçağı daha uzun menzilli ve daha fazla silah yüküyle uçabilmesi için çift motorlu olarak tasarlandı. Teknoloji ve tasarım alanında İsveçli Saab'dan da destek alındı. Savunma Sanayi Müsteşarı İsmail Demir, dört yıl sonra uçağın dizaynının hazır olacağını vurguladı.
Bu proje kavramsal tasarım aşaması bittikten sonra projenin devamına, yani e, ön detay dizayn safhasının oluşturulmasına kadar iki bin on dokuza kadar bir süre içinde çalışma tekrar başlatıldı.
Milli Savaş Uçağı F X birin iki bin yirmi üç yılına kadar tüm donanım ve teknolojik tasarımları tamamlanacak. F on altıların yerini alması beklenen uçakların ilk kez iki bin yirmi üçte Türkiye semalarında olması hedefleniyor.
Bu hedefi ta- tekrar tutunmak için çalışmalar devam ediyor.
Efendim stüdyoda konuğumuz Savunma Sanayi Müsteşarı Profesör Doktor Sayın İsmail Demir. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi efendim ilk milli savaş uçağımızın donanımının tamamlanması için çok anlamlı bir e, tarih belirlenmiş hedef olarak iki bin yirmi üç yılı, yani Cumhuriyetimizin yüzüncü Yıl dönümü.
Evet.
Onunla başlayalım dilerseniz. Şu aşamada e, nedir durumu, hangi aşamaya gelindi?
Şimdi uçakla ilgili olarak kavramsal tasarım diye bir süreç yaşadık.
Evet.
Bu süreç iki sene önce bitti. Yani kavramsal derken uçağın kavramsal olarak nasıl olabileceği, çeşitli opsiyonlar üzerinde, çeşitli e, dizaynların nasıl gelişebileceği üzerinde fikirler yürütüldü ve üç e, tip üzerinde karar kılındı. Yani bunlardan bir tanesini olabilir. Bu tamamen kavramsal bir çalışma.
Hı hı.
İçinde e, çok detaylı hesapların falan olmadığı bir süreç. Ondan sonra bir müddet e, projenin detayları araştırıldı ve e, bu yıl başında da projeye tekrar e, başlama, yani dizayna doğru gitme kararı verildi.
Hı hı.
Ve projeyi safha safha yürütmek yönünde bir irade kondu. Çünkü bu tür projeler gerçekten çok önemli ve çok dikkatle yürütülmesi gereken projeler. Örneğin bir Amerika'nın F otuz beş C S F programında şu ana kadar elli milyar dolara yakın bir para harcandığını düşünürseniz, dipsiz bir kuyuya girmektense safha safha giderekten iki bin on dokuza kadar bir ön dizayn safhasını bitirip, yani uçağın bütün detaylarının ortaya çıkması safhasına kadar geçen, geçecek bir süre için bir kontrat çalışması yapıldı ve çalışma başlatıldı. Ondan sonraki safha içinde iki bin yirmi üçte de ilk prototipimizin çıkması hedeflendi. Tabii ki bu çok iddialı bir tarih ama bu iddiamızı gerçekleştirmek için de bütün imkanları seferber ederek çalışacağız. Böyle bir süreçten geçecek bir proje.
Evet. Şimdi efendim yerli üretim söz konusu olduğu zaman e, bazı bölümlerin başka ülkelerden alınması konusu çok fazla tartışılıyor ve yer neresi yerli gibi bir yaklaşımla karşılaşıyoruz. Bir de esinlenme sorunu var ve o esinlenmeden ötürü gerçekten yerli mi konusu tartışılıyor.
Evet.
Geçtiğimiz günlerde yerli otomobille ilgili de bu tür tartışmalar gündeme gelmişti. Şimdi yüzde yüz e, yerli diye bir şey herhalde günümüzün teknolojisi içerisinde çok zor bunu gerçekleştirebilmek. Bir aracın yerli olabilmesi için ne gerekiyor Sayın Müsteşar?
Burada dünyaya da bakmak lazım. Dünyada üretilen bir dizi üründe de benzeri şey söz konusu. Globalleşen bir dünyada her şeyin o ülkede bilfiil yapılması diye bir şey artık söz konusu değil. Burada asıl olan kavram şu. Bazen milli kelimesi kullanılıyor, bazen yerli kelimesi kullanılıyor, bazen ikisi birbirine karıştırılıyor. Ee, amacımız şu, bir kere ülkemiz e, şu anda belki elli yıldır, yüz yıldır belli ürünleri yapan ülkelerle yarışma konumundayız. Yani e, uçak üreticisi olan ülkeler, otomobil üreticisi, motor üreticisi olan ülkeler var. Biz bunların e, olduğu ligde olmak istiyoruz ve çok büyük bir mesafeyi kapatmak istiyoruz.
Hı hı.
Bunu kapatırken de belli bir yerden başlama gereği de olabilir. Bunlar işte lisans olabilir, belli e, e, hakları satın alarak olabilir.
Bir yerden başlamak sıfırdan başlamaktan daha önemli oluyor. Bunu bir teslim etmek gerekir. Bu otomobilde de öyle, yolcu uçağında da öyle, belki savaş uçağında da öyle. Belli kademelerin böyle aşılması lazım. Bunu tespit ettikten sonra ürün ortaya çıkarken asıl olan unsur ona sahip olabilmeniz. Bundan neyi kastediyoruz? Bütün haklarına sahip olabilirsiniz. Böyle başlayabilirsiniz. Yani tasarımı ile ilgili, fikri mülkiyet hakları ile ilgili onlara sahip olabilir ve ondan sonra da kendi mühendislik kabiliyetinizi onun üstüne koyabilirsiniz. Bu bir yöntem.
Geliştirebilirsiniz bunu.
Geliştirebilirsiniz, üstüne koyarak gidersiniz.
Evet.
Bu sıfırdan başlamak yerine daha etkindir. Ve daha sonra bu tasarımın kendi insanınızın, kendi beyin gücünüzün ürünü olması önemlidir. Eğer bütün süreçlere hakim iseniz, yani tasarımın, dizaynın bütün aşamalarını gayet iyi biliyorsanız, bütün sistemleri ve alt sistemlerin detaylarına hakim iseniz artık onu kimin ürettiği ikinci planda kalmaya başlıyor. Diyelim böyle bir üründe ben işte milli diye buna e, demek istiyorum.
Hı hı.
Eğer hakimseniz o ürüne, bütün tasarım sürecini siz biliyorsanız, sizin malınız olmuş ise fikri olarak, e, beyinsel olarak, düşünce olarak o ondan sonra milli olmaktadır. Ondan sonra üretimin artık nerede yapılacağı ikinci planda kalıyor. Ama özellikle savunma sektörü için şunu söylemek gerekiyor. Belli ürünlerinizi belli yerlerden temin edebilirsiniz. Ancak dışa bağımlılığı azaltmanız gerekiyor veya sıfırlamanız idealdir. Belli bir ürünü belli tercihler gereği, maliyet olabilir, o an için imkanlar gereği olabilir, temin edebiliriz ama veya ürünün alt sistemlerini, ama gerektiğinde ve ihtiyacım olduğunu onu yapacak teknolojiye, bilgiye sahip miyim? Asıl kritik soru budur. Bizim de amaçladığımız evet o bilgiye, o teknolojiye, o kabiliyete sahip olmalıyız. Bu bizim için vazgeçilmez bir hedeftir.
Evet, anladığım kadarıyla yerliden çok milli olmasının bu noktada ve savunma sanayinde özellikle önemli olduğunun bir kez daha altını evet. çizmek gerekiyor. Türkiye peki savunma sanayi alanında biraz önce biraz bahsettiniz ama biraz daha açacak olursak hangi noktada, geldiğimiz noktayı nasıl tanımlarsınız?
Şimdi büyük bir mesafeyi kat etmeye çalışıyoruz. Belli ülkelerin yıllar boyu yapageldiği şeyleri biz belki beş on yılda yapmaya çalışıyoruz. Şu anda başlangıçta konuştuğumuz savaş uçağı projesi bile on yıl gibi bir hedef konduğunda bu birçok açıdan, birçok gözden bakıldığında veya belli ülkeler tarafından konuşulduğunda imkansız denip kenara, kenara konacak bir tarih. Ancak evet çok çok iddialı, bunu biliyoruz. Ama bu mesafeleri bizim çok hızlı kapatmamız gerekiyor. Burada da geldiğimiz noktaya baktığımızda işte şu anda insansız hava araçlarımızdan konuşuyoruz, uçaklarımızdan konuşuyoruz, tanklarımızdan konuşuyoruz, zırhlı araçlarımızdan konuşuyoruz. Bunların hepsinde önemli mesafeler kat ettik. Bu mesafeleri kat ederken alana ürün sunduk. Bu ürünlerin zaman zaman işte ne kadarı yerli, ne kadarı milli sorularında da bunların safha safha olacağını teslim etmek gerekiyor. Yani kamuoyunun şunu E, insafla değerlendirmesi gerekiyor. Biz çok e, önemli bir mesafeyi kapatma pozisyondayız ve ürüne ihtiyacımız var. Bu ürünü alana koymak, alana koyarken de bağımsız olmasını sağlamak gerekiyor. Belli sistemlerde, belli dış teminlerin belli bir süre için toleransla karşılanması gerekiyor. Ama müsteşarlık olarak şunu e, söylemeliyiz. Ürünlerimizin en kritik e, sistemlerinin yerli olması için, milli olması için bütün gücümüzle çalışıyoruz. Bu bizim için demin de bahsettiğim bir vazgeçilmez bir idealdir.
O en kritik sistemler dediğiniz güvenlik açısından en kritik sistemler değil mi efendim?
Güvenlik açısından en kritik olduğu kadar e, özellikle savunma alanında her ürünü her istediğiniz zaman temin edemiyorsunuz. Sivil alan gibi değil.
Hı hı.
Birçok kısıtlamalara tabi, izinlere tabi. Özellikle izinlere tabi olanlar açısından bu kısıtlardan kurtulmak adına mutlaka bunu başarmalıyız.
Kısımlarını üretmek. Peki savunma sanayi alanında son yıllarda bir hareketlilik gözlemliyoruz ve e, özellikle üretimin, yerli üretimin ya da sizin tabirinizle milli üretimin e, biraz daha yoğunlaştığını, fazlalaştığını görüyoruz. E, siz de biraz önce söylediniz, uzun yıllar bu durağanlığın yaşanması ve bu üretim e, aşamasının e, üzerinde önemli durulmaması o zamanki konjonktürel durumdan mı kaynaklanıyordu? Bizim teknolojik anlamdaki e, gelişmemizin kıtlığından mı kaynaklanıyordu? Ne değişti de biz özellikle bu konuda sizin de az önce söylediğiniz e, noktaya gelebilmek için gayret sarf ediyoruz?
E, ülkemizde birçok şey değişiyor ve yeni dönemlerle, yeni e, ideallerle yola çıktığınızda bu idealleri yükseğe taşıyabiliyorsunuz. Bu birinci aşama. Yani bir ideali koyabilmek, hedef gösterebilmek çok önemli.
Hı hı.
E, bir de bir kritik, kritik kütle oluşturmak gerekiyor. E, bunlar yavaş yavaş üstüne kona kona giden şeylerde ürünlerin ortaya çıkması, bir şeyler yaptık diyebilmeniz, bir dizi unsurun bir araya gelmesiyle olabilen şeyler. Bunlar da çok kısa zamanda olmuyor. Mesela en önemli şeylerden bir tanesi insan kaynağı. İnsan kaynağınızın seviyesi ve bilgi durumu. Bir ülkede savunma sanayinde işte yüz bin kişi çalışırken bizim bütün savunma sanayi çalışan sayımız otuz otuz beş binlerde ki bu da çok iyi bir rakam geçmişe nazaran. Bu kaynakları çoğalttıkça mesafe almaya başlayacağız ve kendimizi kıyasladığımız, yarıştığımız ülkelerde de bu anlamda önemli kaynaklar ayrılıyor. Dinamik bir insan gücümüz var. İnsanımız hevesli, idealist. Yeter ki bu kaynak doğru kanalize edilebilsin. Sanırım bu sorunun kısa cevabı idealleri koyabilme ve gücümüzü, dinamizmimizi bu kaynaklara ve hedeflere doğru kanalize edebilme kabiliyeti diyelim ona.
Peki dünyanın içinde bulunduğu durum ve tehdit algısının değişmesinin de bunda bir rolü var mıdır efendim?
E, aslında e, hem var hem yok. Şöyle ki Türkiye hiçbir zaman için bulunduğu konum itibarı savunmayı ikinci plana itecek bir ülke değildi. Yani işte şu kadar yıl önce savunma ihtiyacımız daha azdı, şimdi daha çok diyecek bir konumda değiliz. Her zaman öyleydi. Soğuk Savaş döneminde işte NATO üyesi ülkeydik, işte Soğuk Savaş'ın ön cephesinde bulunan bir ülkeydik, NATO üyesiyiz vesaire ama şunu herkes, bütün yöneticilerimiz şimdiye kadar gelmiş geçmiş ve asker erkan teslim eder ki Türkiye'de hiç kimse ya biz NATO'ya güvenelim, aslında savunma unsurlarımız o kadar da önemli değil, onlar bizi savunur mentalitesi hiçbir zaman işte olmamıştır, olmaz da. Yani çünkü bir ülkenin milli savunması, kendi savunması, tamam belli ittifaklar içinde olabilirsiniz ama şuna ve buna emanet edebilecek şeyler değildir.
Evet.
Mutlaka ve mutlaka kendi hakimiyetiniz ve kendi yetkinliğiniz olmalı.
Şimdi efendim günümüzde hava savunma sistemlerinin de önemi oldukça açık. Çünkü uzun menzilli füzeler özellikle günümüz savaşlarının en etkili silahları. Ee, uzun menzilli savunma sistemleri dendiğinde öncelikle ne anlamalıyız? Bununla ilgili bir açıklama rica edelim sizden.
Anlamamız gereken şey şu, bir e, havadan gelen bir tehdide karşı uçaklarınız var. Uçaklarınız bunu çeşitli yöntemlerle önleyebilirler.
Hı hı.
Bu bir unsur ama tabii tehditler çok çeşitli. Bir seyir füzesinden tutun, alçak irtifadan gelen bir seyir füzesinden tutun, e, savaş uçaklarıyla e, saldırılar, bombalamalar veya savaş uçaklarından atılacak belli menzildeki füzeler veya balistik çeşitli menzillerdeki balistik füzelere kadar bir dizi tehditten söz etmeniz mümkün. Bu tehditlerin de boyutları ve menzillerine göre cinsleri ve hızları değiştiği için e, çeşitli seviyelerde e, tehditlerden bahsediyorsunuz ve bu tehditleri belli bir mesafede önleyebilme kabiliyetinden bahsediyoruz. En basitinden halkımızın çok rahat bildiği uçak savar tipi e, savunma sistemleriyle ne yaparsınız?
Hı hı.
Size yaklaşan bir uçağa ve benzer hedefi vurursunuz. Bu çok artık görünür mesafede olan bir olaydır. Bunu daha da ilerletirsek, İşte otomatik radarla e, tespit edip ateş eden bir uçak savar sistemini düşünün. Bir üst e, katmanında kısa menzilli füzelerinizi düşünün. Bir kısmı işte on kilometredeki hedefi düşürebilen, kırk kilometredeki hedefi düşürebilen, işte yüz kilometredeki hedefi düşürebilen gibi katmanlara göre, göre giden bir sistem var. Ve her sistemin de kendi kabiliyeti ölçüsünde komplikasyonları var.
Hı hı.
Bu e, her aşamada da belli teknoloji gereksinimleri var. Özellikle balistik seviyeye gittiğinizde artık uzayda savaşa doğru gidiyorsunuz.
Evet.
Yani bir sistemi uzayda önlemek, uzay, uzaya çıkıp uzaydan gelen bir tehdidin önlemesine kadar giden bir sistemde e, kendi hava savunmanızı bu çeşit e, Tehditlere karşı savunabilmeniz söz konusu. Bu da bir tek ürünle olacak şey değil. Çeşitli ürünleri sıralıyorsunuz ve bu ürünlerden de tehdidin cinsine göre e, ve oluşturacağınız komuta kontrol sistemindeki akıllı yönetim sistemine göre hangi hedefe, hangi aşamada nasıl angaje olacağınız, nasıl tahrip edeceğiniz, belli savunma sistemlerini nereye nasıl yerleştirebileceğiniz konusunda kararlar veriyorsunuz.
Şimdi bu konuyla ilgili olarak bir süreden beri bir tartışma vardı. Siz de bugün katılmış olduğunuz bir toplantıda Türkiye'nin bu konuda, yani uzun menzilli hava sistemleri konusunda karar aşamasında olduğunu söylediniz. Biraz açabilir miyiz bu cümlenizi?
Tabii bu karar aşamasında e, sözümüzü çok tekrar ettik. Çünkü bu e, meseleyi bir an önce bir sonuca bağlamak istiyoruz çok uzun zamandır. Ama olmazsa olmaz bir şartımız var. E, demin de değindiğimiz bir konu. E, yerlilik, millilik, kendi kendine yeterlilik ve dışa bağımlılığın azaltılması gibi.
Hı hı.
Şimdi e, bu sistem e, tedariğinde bir ülkeden sistem tedarik etmeye çalışıyoruz. Tamam. Ama bu tedarik sürecinde bu herhangi bir silahın gidip alınması şeklinde olabilecek bir şey değil. Bu oldukça komplike bir sistem. İçinde radar, tespit, komuta kontrol, yazılım, füze ve güdüm sistemleri içeren bir dizi sistemin birbirine entegrasyonuna oluşan bir sistem. Burada Türkiye'nin bu süreçte nereden nereye geleceği, kimlerle nasıl ortak bir projeye gireceği, ortak üretim, teknolojide açıklık ve teknoloji geliştirme unsurları bizim için çok kritik. Gidip bir sistemi aldık, kurduk, biz bunu kullanıyoruz demek bizim için asla ve kat'a yeterli değil. Evet, ihtiyacımız var.
Yeterli değil.
Hava savunma sistemimiz olması gerekiyor ama bir sistemi kurduktan dört beş sene sonra gidip tekrar başkalarının kapısını çalıp tekrar bir sistem tedariğine veya sistemin idamesiyle ilgili muhtaçlık durumuna düşmek istemiyoruz. Burada azami ölçüde kendi kendine yeterli olabilecek unsurları geliştirmek istiyoruz. Şu andaki görüşmelerin, konuşmaların gelip e, dayandığı nokta bizim de en çok ısrarcı olduğumuz nokta bu. Ülkemizin bu süreç sonunda mümkün olduğunca teknoloji kazanımına gitmesi, çeşitli e, sınıf sistemlerde alabileceğimiz maksimum e, teknoloji almak ve ortak üretime gitmek, bu bizim şu andaki ideal noktamız ve bu noktaya gelene kadar da uğraşıyoruz, uğraşacağız.
Evet, peki. Şimdi efendim, e, dış tehdit algısı tabii çok önemli ama bizim son zamanlarda maalesef e, ülkemizi derin sıkıntılara sokan e, bir de bir terör gerçeğimiz var. Ve bu terör gerçeğine bağlı olarak e, savunma sanayinin çalışmaları e, yine gündemde. Özellikle son yıllarda insansız hava araçları konusunda büyük bir gelişme kaydedildi e, ülkemiz açısından ve Ankalar, yani insansız hava e, araçları özellikle terörle mücadelede çok büyük bir önem e, kazandı.
Anka'yı benzerleriyle karşılaştırdığınızda e, bu konuda bize neler söylersiniz ve de terörle mücadele için öneminden bahsedebilir miyiz?
Şimdi insansız hava aracı deyince tabii kamuoyunda en çok bilinen isim Anka, ancak e, şu anda en az üç şirketimiz bu konuda oldukça büyük mesafe kaydetmiş durumdalar. Anka'nın bulunduğu sınıf, e, sınıf M L dediğimiz, yani e, orta e, irtifa e, ve uzun süre havada kalma özelliği olan e, bir hava aracı. Ancak taktik sınıf dediğimiz işte on sekiz saat veya işte on beş on sekiz saat arası on sekiz bin yirmi dört bin fit civarında uçmasını beklediğimiz sistemler de var ki bunlar oldukça hızlı tekamül gösterdiler ve şu anda taktik insansız hava araçlarımız sahada görev yapmaya üzere hazır duruma gelmek üzereler ve belli uçuşları şu anda gerçekleştiriyorlar.
Hı hı.
Anka ise şu anda test uçuşlarına devam ediyor. Anka'nın ürün olarak sahada hizmet vermesi çok yakında olacak ama şu anda sahada hizmet verme aşamasına çok yakın.
Evet.
Ama diğer araçlarımız sahadalar, şu anda çeşitli unsurlarda hizmet vermeye devam ediyorlar ve bu sistemlerimizin üretimi daha da devam edecek ve Türkiye'nin bu konuda geldiği konum gerçekten oldukça gurur verici nokta. Tabii bu süreç devam edecek.
Şimdi hemen bu noktada şunu da sormak istiyorum. Özellikle yaşadığımız olaylardan sonra ve Dağlıca e, katliamının ardından zırhlı araçlar ve patlayıcıların önceden tespit edilmesi konuları günlerce kamuoyunun tartışma konusu oldu. Kirpi ve Altay tanklarını ekledi Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine. Ee, sanıyorum Kirpi yüksek düzeyde patlayıcıya karşı e, korunmalı bir araç. E, Yüzde yüz acaba bunu sağlayabilecek bir zırhlı araç üretimi söz konusu olabilir mi? Ve bu patlayıcıların önceden tespit edilmesine yönelik olarak da çalışmalar var mı?
Şimdi patlayıcıların önceden tespitine bir önceki konumuza bağlı olarak devam edelim. Havadan tespit unsuru çok önemli.
Hı hı.
Şu anda e, Baykar hava araçlarımız, Vestel hava araçlarımız, Anka araçlarımız e, alana geldikçe havadan sürekli gözlem ve tespitlerle bütün faaliyetleri gözetlemeniz mümkün hale gelecek. Hatta bunlara vurucu güçle ekleyerekten bu faaliyetlerin olduğu noktada müdahale imkanı sağlanacak. Bu birinci kademe. Çünkü buraya yerleştireceğiniz çeşitli e, sistemlerle e, gerek e, kimyasal tespitler, gerek toprakla ilgili tespitler yapmak mümkün hale gelecek. Bunun için biraz daha zamana ihtiyacımız var ama önemli aşamalar kaydetmiş durumdayız. Öncelikle bu tespit açısından gerek yerleştirme sonrası, belki de yerleştirene kadarki aşamada da tespitler önemli. Onun için hava gücü, havadan tespite çok önem veriyoruz. Bu birinci kademesi.
Önemli.
İkinci kademesi araçların kendileri. Bir kere e, kamuoyu e, takip etmiştir. Son zamanlarda konulan patlayıcı miktarlar gerçekten korkutucu miktarlardı.
Çok yüksekti.
Patlayıcı miktarı arttıkça tabii aracınızın e, artık dayanma sınırlarını aşacak noktalara gelebilir.
Ancak araçlarda da çeşitli unsurlar var. E, araçların bir kısmının çok hareketli olmasını istiyorsunuz, çevik olmasını istiyorsunuz, dar sokaklara, dar alanlara girmesini istiyorsunuz. Bunu çok ağır ve çok e, büyük zırhlı yapmanız zor olabilir. O fonksiyonunu yerine getiremeyebilir. Ama asıl fonksiyonunu koruyuculuk olması gerektiği yerde de önemli ölçüde bu araçlarımızın başarılı olduğunu söyleyebiliriz.
O, o zaman da koruyuculuk fonksiyonu azalmış oluyor.
Kirpilerdeki başarı durumu herhalde kuvvetlerimizin takdiri içindedir. Çünkü çeşitli olaylarda olaylarla karşılaşan kirpiler önemli başarılar elde ettiler ve zayiat unsurlarını çok düşük tuttular. Ama bu konudaki mücadele gerçekten devam edecek. Kara araçları üreten şirketlerimiz de bir taraftan çeşitli zırh yöntemleri ve mayına karşı dayanma yöntemleriyle ilgili araştırmalara devam ediyorlar. Bu konuda belki de dünyanın en iyisi olmaya doğru gidiyoruz.
Evet, son bir sorum olacak. Çok az zamanımız kaldı. Bunları üretmek kadar, yani yerli milli üretim kadar dış ülkelere pazarlamak da sanıyorum önemli.
Evet.
Bu konuda geldiğimiz aşamayı da bir iki cümleyle özetleyelim, veda edelim.
Şu andaki ihracat rakamımız yaklaşık bir nokta yedi milyar dolar. Bunun daha da artmasını bekliyoruz. E, sektörümüz üretiminin yaklaşık beş milyar dolar olduğunu düşünürsek fena bir rakam değil. Ama zamanla bizim iki bin yirmi üç hedefimiz yirmi beş milyar dolar, çok iddialı bir hedef. Ama bahsettiğimiz platformlarımız, uçaklarımız, tanklarımız, insansız hava araçlarımız gündeme geldikçe, zırhlı araçlarımız gündeme geldikçe göreceğiz ki bu hedeflere ulaşmak çok zor olmayacak. İnşallah o günleri beraber görürüz.
Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Sevgili seyirciler, böylece bugünkü programımızın sonuna gelmiş oluyoruz. Güne özelde yarın tekrar birlikte olmak dileğiyle. Esen kalın efendim.